Bu parçadan William Shakespeare ve onun Romeo ve Juliet adlı eserleriyle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? dört yüz yıldan bu yana parlaklığından bir şey yitirmeden günümüze gelen Shakespeare'in romantik tragedyası Romeo ve Juliet, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde birçok ülkenin halk öyküleri içinde yer alan, bilinen bir aşk temasını ele alır. Birbirine düşman iki ailenin gençlerinin birbirini sevmesi aslında çok işlenmiş bir temadır. Bu temanın ortaya çıkaracağı konu da nerede olursa olsun aşağı yukarı aynı olacaktır. Ancak bir yapıtın ölmezliği işin öyküsünde değil, o öykünün yazarı tarafından ele alınışında var olur. Nasıl ele aldığı önemlidir diyor. Eserde işlenen konunun daha önce pek çok sanatçı tarafından ele alındığı, bakın çok işlenmiş bir temadır. Yazarın kullandığı tekniğin eserin kalıcı olmasını sağladığı, evet yapıtın ölmezliği yazarın onu nasıl ele aldığıdır. Eserin günümüze kadar değerini koruduğuna, parlaklığından hiçbir şey kaybetmemiştir diyor. Yazarın her toplumda görülen bilindik bir temayı işlediği, evet halk öyküleri içinde yer alan bilinen bir aşk temasını ele alır demiş. Eserin sahnelenme tekniği açısından bazı sorunlara sahip olduğuna rastlayamıyoruz. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir gazete her yıl dünya çapında etki yaratan önemli olayları özel bir sayıda toplar ve bu sayının kapağında genellikle o yılın simgesi haline gelen bir görsel kullanır. iki bin on sekiz yılı özel sayısının kapağında ise dünyayı saran plastik kirliliği sorununa dikkat çekmek için okyanusu temsil eden bir deniz yüzeyinde yüzen plastik bir şişenin resmi yer aldı. Bu dikkat çekici kapak pek çok kişiyi şaşırttı. Ancak aslında bu kapak günümüzün en büyük çevresel sorunlarından birine ışık tutuyordu ve okyanuslarımızın korunması gerektiğini herkese hatırlatmaya amaçlıyordu. Plastik atıkların günümüzün en önemli çevre sorunu olduğunu vurgulamaya çalışıyordu. Günümüzün büyük bir çevresel sorunundan bahsediyor. O zaman diyeceğiz ki onun öncesinde bana plastik kirliliği ile ilgili bir şeyden bahsetmişti.
Ancak bu kapak günümüzün en büyük çevresel sorunlarından birine ışık tutuyor. Plastik atıkların günümüzün en önemli çevre sorunu olduğunu vurgulamaya çalışıyor dersek boş bırakılan yeri doldurabiliriz. Bunu da nereden yakaladık? Bu çevresel sorundan yakaladık. Öncesindeki plastik kirliliğinden yakaladık ve bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anavarza Kalesi gördüğüm en büyük ören yerlerinden birisi. Gördüğü diğer ören yerlerinden buranın en büyük olduğunu söylemiş, yani karşılaştırmıştır. Kilisesi, hamamı, su kanallarıyla görüntü bakımından ilginç bir yer. Ne var ki kaleye çıkmak hiç kolay değil. Ova kavurucu sıcaklarla insanı bunaltırken kalenin zirvesinde serinlik sar-, sarıp sarmalıyor bedenimizi. Kavurucu sıcaklığı, serinliği hissediyoruz ve gördüklerimiz var. O zaman duyulardan yararlanılmıştır. Sıcak ve serinlik birbirleriyle karşıtlık ilgisi kurarlar. Taş merdivenleri, taşa çizilen çizimleri, kaya mezarlarını görmek istiyorsanız Anavarza'ya gitmelisiniz. Anavarza'ya gitmelerinin koşulları taşa çizilen resimleri, kaya mezarlarını görmek istiyorsanız diyor. S S A bizim şart yani koşul ekimizdir. Herhangi bir benzetme yapılmamıştır. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Bu parçadan Hatay ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Hatay bölgesinde yaşayan birçok etnik ve kültürel grubun savaş, ekonomi, kentleşme ve doğal afetler gibi nedenlerden dolayı bölgeye göç ettiği görülmektedir. Bu durum Hatay'ın nüfus yapısını zenginleştirerek şehirde çok kültürlü bir toplumun ortaya çıkmasını sağlamıştır. Ayrıca yapılan arkeolojik kazılarda elde edilen bulgular önceki yaşam belirtilerini milattan önceki tarihlere kadar götür-, götürmektedir. Bölgedeki hayatın insanoğlunun yazı icat etmesinden önce başlaması, kültürün önce sözlü olarak kuşaktan kuşağa aktarıldığını da göstermektedir. Bu sözlü kültür ortamının var olabilmesi için kültürel aracı, aktarıcıların da bulunması gerekmektedir. Elde edilen bulguların tarihi bir kent olduğunu ortaya koyduğu, Evet, Hatay bölgesinde çok kültürlü bir yapı vardır. Aynı zamanda yazıyı icat etmesinden önce başlamış olması tarihi bir kent olduğunu gösterir. İnsanların çeşitli sebeplerle bu bölgeye gelerek buraya yerleşmesi, savaş, ekonomi, kentleşme ve doğal afetler gibi nedenlerdir. Göçlerin bu bölgenin kültürel yapısını zenginleştirdiği, çok kültürlü bir toplum haline getirmiştir. Sözlü geleneğin yazılı gelenekten daha erken başladığı, baktığımız zaman ne diyordu? Bölgedeki hayatın insanoğlunun yazıyı icat etmesinden önce başlaması, kültürün önce sözlü olarak kuşaktan kuşağa aktarıldığını söylüyor. Yani sözlü gelenek daha önce başlamıştır. Tarihteki önemli dini kişilerin bu bölgede yaşadığını ise rast gelmiyoruz. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bu parçaya göre Emine Işınsu'nun romanlarını değerli kılan aşağıdakilerin hangisidir? Emine Işınsu roman yazardı ama romanı rastgele yazmazdı. Yazdığı romanlardan önce adeta bir araştırmacı gibi ciddi araştırmalar yapardı. Mesela Çiçekler Büyür romanı için Bulgaristan'dan göçen Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Ahmet Cebeci ile çok uzun konuşmalar yapmış, ondan hatıralarını ayrıntılarıyla dinlemişti. Ahmet Cebeci Bulgaristan'da çok ciddi zulümlere maruz kalmış, Bulgaristan'ın meşhur Belene kampına hapsedilmiş, sonra da çok korunaklı bu yerden kaçmayı başarmış bir Bulgaristan Türküydü. Romancı olarak Işınsu Hanım'ın bu gerçek hikayeleri en ince ayrıntısına kadar dinlemesi ve not alması elbette ki romanlarını daha değerli ve gerçekçi kılıyordu. Yani yazdığı romanlarla çok fazla araştırma yapmıştır. Onlarla ilgili en ince ayrıntısına kadar uğraşmıştır, notlar almıştır, dinlemiştir. Bu yüzden değerli ve gerçekçidir. Yazacağı romanın konusuyla ilgili detaylı araştırmalar yapmış olmasına, bakın ne yapıyordu? Romanı yazmadan önce Bulgaristan'dan göçen Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Ahmet Cebeci ile uzun uzun konuşmuş, onun hatıralarını dinlemiş, gerçek hikayeleri en ince ayrıntısına kadar dinler, not alırdı. Detaylı araştırma yapardı yani. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Bencillik hastalığının ve daha birçok olumsuz kişilik özelliklerinin temelinde kendini bilmemek ve sevmemek vardır. Bu durum insanların diğerlerini anlama yeteneklerini zayıflatır ve ilişkilerde çatışmalara yol açabilir. Kendini tanıma ve sevme süreci, bireyin kendi değerlerini, güçlü ve zayıf yönlerini anlamasını ve kabullenmesini sağlar. İnsanların kendini ve diğerlerini anlaması, sevmesi, topluma ve kendine yararlı bir birey olma isteği ailede kazandırılan bir yaklaşımdır. Bu süreçte sağlıklı bir öz saygı geliştirmek, kişinin daha olumlu özelliklerine sahip olmasına yardımcı olacaktır. Evet, baktığımız zaman bencillik hastalığından bahsetmiş, bu durumun insanda ne gibi olumsuz yönlere yol açtığını söylemiş. Kendini tanıma ve sevme süreci bireyin kendi değerlerini, güçlü ve zayıf yönlerini anlamasını ve kabullenmesini sağlar demiş. Daha sonra bunu ailede kazandırılan bir yaklaşımdır diye söylemiş. Beşte de ailede kazandırılan bu yaklaşımı bu kişiler kazandırıyor, ailede şöyledir, böyledir gibi bir şey söylememiştir. Tekrar özelliklerine devam etmiştir. Bu yüzden dört akışı bozmuştur ve cevabımız da D şıkkıdır. Venuti'nin çevirmenler ya da çevirmenlikle ilgili vurgulamak istediği düşünce aşağıdakilerin hangisidir? Lawrence Venuti, çevirmenlerin kültürel, politik ve ekonomik sebeplerle görünmez aktörler olarak görev yaptıklarını öne sürer. Venuti'ye göre çeviri eserlerin kapaklarında adı olmayan, tüm telif haklarını ucuz bir fiyat karşılığında yayın evine devreden, editör ve yayın evinin yayın politikalarına göre çeviri yapması beklenen, aynı zamanda ait olduğu kültürün politik duruşuna göre çevirilerine yön vermeye zorlanan çevirmenler birkaç istisna dışında çok az tanınırlık sahibidir ve görünmez durumdadırlar. Önemli bir kültürel birikim gerektirmektedir. İyi bir çeviri her iki dilin de iyi bilinmesiyle gerçekleştirilebilir. Bir eserin çevirisinde pek çok emeği olmasına rağmen çevirmenler çeşitli sebeplerle isimlerine yer verilmeyen kültür elçileridir.
Yaptıkları çalışmalarda iki dil ve kültür arasında etkileşimi sağlayan görünmez kahramanlardır. Yeterli donanıma sahip çevirmen sayısı az sayıda olduğu için çeviri eser sayısı da oldukça azdır. Aslında burada çevirmenlerin gerekli ilgiyi görmemesinden bahsediyor. Çünkü onlar çok fazla emek verseler bile eserlerin kapaklarında adı yoktur. Maddi olarak ucuz bir fiyat karşılığında bunu verirler. Yani emeklerinin karşılığı alınmayan birer kültür elçileridir diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu parçadan çeviri faaliyetleri ve çevirmenlerle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Lawrence Venuti, çevirmenlerin kültürel, politik ve ekonomik sebeplerle görünmez aktörler olarak görev yaptıklarını öne sürer. Venuti'ye göre çeviri eserlerin kapaklarında adı olmayan, tüm telif haklarını ucuz bir fiyat karşılığında yayın evine devreden, editör ve yayın evinin yayın politikalarına göre çeviri yapması beklenen, aynı zamanda ait olduğu kültürün politik duruşuna göre çevirilerine yön vermeye zorlanan çevirmenler birkaç istisna dışında çok az tanınırlık sahibidir ve görünmez durumdadırlar. Çevirmenlerin genellikle yaptıkları çalışmalarda isimlerine yer verilmediği, evet burada eserlerin kapaklarında bile isimleri yoktur diyor. Çevirmenlerin emeklerinin karşılığını alamadıklarını ucuz bir fiyat karşılığında yayın evlerine devrederler. Çeviri faaliyetlerinin yayın evleri tarafından yönlendirildiği, evet baktığımız zaman yayın evinin yayın politikalarına göre çeviri yapması bekleniyor. Çevirilerin ülkenin politik durumundan etkilendiğini, evet ne diyordu? Bakın ait olduğu kültürün politik duruşuna göre çevirilerine yön vermeye çalışır diyor. Ama yayın evlerinin son dönemlerde çeviri faaliyetlerine hız verdiğine denk gelemiyoruz. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.